İkinci temel ilke, anne ve babaya iyilik. Anne babaya iyilikle davranın. En'am Suresi yüz elli birinci ayet. Rabbimiz ayette lil valideyn ifadesini kullanmamıştır. Yani anne babaya iyilik yapın. Zira böyle kullanılmış olsaydı anne babaya yardım edin ile sınırlandırılacaktı. Ama Yüce Rabbimiz bil valideyn ifadesini kullanılmıştır. Bu ifadede B harfinin iki anlamı vardır. Buradaki B harfi iki şekilde yorumlanabilir. Bir, İlṣâk, sürekli bağlılık anlamında. Bu, anne babaya yapılacak iyiliğin asla kesilmemesi gerektiğini ifade eder. Yani onlar yaşlanmış ya da bize yük olmuş olsalar bile, bizim için artık bir katkıları kalmasa bile, bizim meşguliyetlerimiz artmış olsa bile, iyilik sürekli olmalıdır. İki, vasıta anlamında. Bu anlamda ise şunu anlarız. Anne, babaya yapılan iyilik, insanın kendi nefsine yaptığı iyiliğin de yoludur. Yani kişi anne babasına iyilik yaparsa, ruhen gelişir, vicdanen huzur bulur, insanlara da iyi davranmaya başlar. Nitekim Allah şöyle buyurur. Eğer iyilik ederseniz kendinize iyilik etmiş olursunuz. Eğer kötülük ederseniz o da kendinizedir. İsra Suresi yedi. Anne babaya iyilik nasıl olmalı? Bunu İsra Suresi yirmi üç, yirmi dördüncü ayetlerde Rabbimiz şöyle açıklıyor. Rabbin yalnızca kendisine ibadet etmenizi ve anne babaya iyilikle davranmanızı kesin olarak emretti. Onlardan biri veya her ikisi senin yanında yaşlanırsa, onlara öf bile deme. Onları azarlama ve onlara güzel, tatlı sözler söyle. Onlara merhametle tevazu kanadını indir ve de ki, Rabbim, onlar beni küçükken nasıl merhametle büyüttülerse, sen de onlara merhamet eyle. İsra Suresi yirmi üç, yirmi dördüncü ayetler. Neden bu kadar önemlidir? Zira yaşlı neslin fikirleri genç neslin inançlarıyla uyuşmayabilir. Bu da nesiller arası çatışmaya yol açabilir. Bu çatışmayı insanlar öf ifadesiyle dışa vurur. Çünkü yaşlıların istekleri çoktur. Bu da gençleri bıktırabilir. Sonunda isteklerini görmezden gelmeye başlarlar. Ve onları bir ırmağın yatağını terk edip kıyıya sapması gibi dolaylı yollarla savuştururlar. İşte bu yüzden Allah onları azarlamayın diyerek bu tür dolambaçlı kaçınma yollarını da yasaklamıştır. Gerçek iyilik nedir? Kalplerini kırmadan konuşmak, onlara tatlı ve onurlu sözler söylemek, onları utandıracak şekilde küçük düşürmemek, onları torunlarının ya da çevrenin yanında ezilen değil, saygı duyulan insanlar olarak yaşatmak. İslam dini namazdan, oruçtan, hacdan bile önce anne babaya iyilik yapmayı emretmiştir. İslam sadece ibadet değil, aynı zamanda ahlaktır, şefkattir, hizmettir.